Buse. Ben kaliteli oğlanın bayanıyım. Ses geliyor mu abiciğim? Star'da söyledim bugün de onun için. Ben ismim Buse, kaliteli oğlanın bayanıyım. Biseksüeliyim. Lezbiyeniyim. Abi gelsene şöyle ya. İsmim Buse, kaliteli oğlanın bayanıyım. Biseksüeliyim, lezbiyeniyim. Abi nereden yakaladın sen beni? Silahı çekeceğim mi? Al şunu bakayım.
Yasak değil mi abi bu?
Aman boş ver.
Hiç tavsiye etmiyorsun değil mi abi bunu?
Abi çok kötü bir şey ya. Bildiğin gibi değil yani.
Peki hiç kimseye göstermemen lazım bunu değil mi?
He bura.
Hiç kullanmıyorsun. Sadece orada duruyor.
Ama ne kullanacağım abi ya. Yani.
Her gün berabersin.
He.
Selam abiyle.
Hı hı. Hı.
Selamı var sana.
He.
Selam abi. Tamam. Çok iyi abi.
Abi ben nereden yakaladın sen ya?
Ayrıldığın sevgilini
Al abi bunu. Al şunu.
bu muydu? Bu muydu en sonunki?
He he bura.
Ne oldu seni bayan erkek olduğun için mi bıraktı?
Oğlanın bayanıyım.
Oğlansın dedi. Ha.
Oğlanın bayanıyım, biseksüeliyim, lezbiyenim diye bırakan kişi buydur.
Damatlık kıyafetlerinle.
Evet. İsmim Buse, oğlanın bayanıyım, biseksüeliyim, lezbiyenim diye bırakan kişi buydu.
Peki günümüzde boşanmalar artıyor. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Aman ne yapayım abi, bak bak. Alişan burada abi, gel.
Senden sonra boşanmalar artmış abi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum ki ne bileyim. Alişan'ı çeker misin?
Senin kankan.
Hı hı.
Nereden bu? Tarabya'dan mı?
Star televizyondan ya.
Star'dan.
Hı.
Tamam.
Dur abi bir dakika, daha bitmedi ya. Ben çok meşhur oldum ya. Al bakayım şu saati bir Rolex. Abi 200 milyonluk saat.
Tabii hırsızlık kötü bir şey değil mi?
Millet bunları çalıyor mu zannediyor abi?
Evet, sen bunu alıyorsun halbuki. Rolex mi Puma mı?
Bu mu abi? Bu.
Ama Rolex görünümlü Puma.
He bura.
Güzel. Şöyle uzak dur da abi, herkes görsün seni.
Saat.
Neredeyiz şu an? Şöyle bir bakalım.
Al şundan.
Karaköy'deyiz. Bunlar senin İsviçre'den aldığın saatler mi?
He bura.
Süper. Satıyorsun bunları.
Millet bunları çalıyor zannediyorum ya. Nasıl olacak bu abi iş?
Yok. Sen niye çalasın abi? Satıyorsun. Satıyorsun.
Güzel.
1 Mayıs geliyor, kazancıdayım.
Tamam abi, herkese söylüyoruz.
1 Mayıs.
1 Mayıs'a kadar herkes izleyecek bu.
20 gün sonra 1 Mayıs'ta kazancıdayım. Silahlar patlamasın diyoruz. İnsanlar ölmesin.
Nerede abi silahın?
Burada.
Abi bir de Nurdan abla varmış. O konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kim Onur'dan abla ya?
Nurdan abla varmış. Tinercilere gidiyormuş.
He.
Tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Tamam.
Silahı da çek.
Tamam abi.
Dur bakayım. Dur be abi bir dakika. Röportajdayım.
Ben seni ölümsüz sevdim diyorsun yani abi.
Necdet Alp, Necdet Alp.
Necdet Alp.
Kankisiyim internette.
Selam.
Oğlanın, kaliteli oğlanın bayanıyım, biseksüeliyim, lezbiyeniyim, erkeksi lezbiyeniyim.
Tamam.